Merhaba Astroloji Evreni Sakinleri kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Keyifler, saatler iyidir umarım. Evet, geldik yine burç yorumlarına. Oğlak Burcu 2026 genel yorumla karşınızdayım arkadaşlar. Hemen küçük küçük tatlış tatlış böyle minnak minnak doneler verelim 2026 yılına dair. Oğlak Burcu'nu neler bekliyor, neler olabilir? Aklınızda bulunacak şekilde anlatıma geçiyorum. Bir saniye, yine mi düşüyor? Galiba oldu, evet. Evet, hemen başlıyorum. Bu yıl yine artısı eksisi olan bir yıl. Şuralar biraz eksi durumları, krizleri oluşturan yapılar ama diğer mavilerin hepsi güzellikleri, olumlulukları, akışta kaldıkça ilerlemeleri, şansları hayatınıza taşıyacak. Yani artısı eksisi yan yana bir yıl olacak ama artıdan yana yüzünüz fazlaca gülecek sevgili oğlaklar. Yani nasibinizi çok çok alacaksınız. Ve bir hayalin gerçekleşecek. Çok istediğin bir hayalin gerçekleşecek sevgili oğlaklar. Bu yıl gerçekten çok mutlu olacağın, böyle dipte köşede gönlünün içinde yarattığın, yaşattığın o hayalin gerçek olacak. Bu yıl en görünür, en ön planda olduğun bir yıl olabilir. İş konusunda da, aşk konusunda da, sosyal çevrende de. Bu yıl birçok burçta olduğu gibi eski benliğin karanlık yönleriyle sınanacak. O sınavlar, işte o kriz noktalarına, kırmızı alanlara dikkat edersen kolaylıkla geçersin. Akışta kalmaya özen göster sevgili oğlak. Manevi tarafını güçlendiren oğlaklar kendi mucizelerini fazlaca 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 yaratacak bu yıl. Maneviyatını güçlendirenler bu halini fizik alana sözleriyle yansıtmak istiyor ama korkuyor. Oysa manevi dünyanın sıcaklığını yansıtmaktan korkmayın. Yani şey gibi algılanacağınızı düşünüyorsunuz bazılarınız. Ya sen de mi filozof oldun be abi falan. Hani tavrı vardır ya insanların. O tarz bir yaklaşımla karşı karşıya kalacağım diye korkuyorsunuz. Halbuki o maneviyatın o sıcaklığını içinizden geliyor. İçinizden geldiği gibi akışta nasıl rahat edecekseniz öyle hareket edin. Öyle samimi olun, öyle gerçekçi olun sevgili oğlaklar. Hiç kimseye yüzünden kendinizi kısıtlamayın yani. Yalnız ve bekar ya da yeni ayrılmış olan oğlaklar hayatınıza aniden girecek kişilere dikkat edin. Çünkü bu kişilerle nikah masasına gitme olasılığınız çok ama çok yüksek. Köklü, doyurucu, sağlam bir ilişki diyor bu ani hayatınıza girecek kişiler.
Ve nikah masasında soluğu alırsınız diyor yani. Bu yıl maddi manevi başlangıç yılı. Zihninde, benliğinde kökleşmiş karanlığınla yüzleş lütfen. Mucizelerin çünkü tam da o noktalarda yatıyor. Yani diyorsun ya mesela hayatımda bazı ayağım bir yerlere takılıyor, bazı sorunların üstesinden gelemiyorum, bir yerlerde tıkanıklık var. O noktalarda da yine astroloji danışmanlığı, Theta Healing, aile dizimi danışmanlığı senin bu konudaki tıkanıklıklarını, aklına takılanları, gönlüne, ruhuna takılanların temizleyeceği noktalar, yoldaşlıklar ve yardımlar olur bu danışmanlıklar. Bunun lütfen aklında bulundur sevgili Oğlak burçları. Sana çok destek verir çünkü bu danışmanlıklar. İhtiyacın da olabilir bu sene fazlaca. O karanlık tarafını atamadığın, içinden atamadığın, üstünden atladığın ama çözemediğin o konuları bu şekilde çözebilirsin yani. Bazı uzun süreli ilişkiler bitebilir. Hatta çekişmeli boşanma davaları bu sene bitebilir, sonuçlanabilir. Bu sene fazlaca hani kendinizle, ailenizle, sosyal çevrenizle ilgili yaptığınız öngörüleriniz böyle nokta atışı şeklinde olmuş olacak. Ve birçok insanı bu konularda da şaşırtacaksınız ve çok konuşulacaksınız. Aklınızda bulunsun. Yıllarca kendi kendini zihinsel, ruhsal ve sözsel olarak doldurduğun sözleri, konuları ister teta seansıyla, ister aile dizimiyle, ister astrolojiyle, istersen de Reiki ile. Bu çalışmalarla ya da caz seanslarıyla şey yapabilirsin. Çözümleyebilirsin. Bak bunu ikinci kez not almışım. Çünkü tıkandığım birkaç nokta var. Bak hatta o noktalardan birini göstereyim sana. Bak şu noktalar özellikle kendini ifade etmek, özellikle ilişkilerde kendini ifade etmek, kendi benliğini, kendi zihninin içinde atamadığın, bak şu nokta var ya şuralar. Burası da birinci ev zaten, kendimizi, maskelerimizi, dışa yansıttığımız taraflarımızı, sunduğumuz hallerimiz. Oralarda sıkışıyorsun. Oralarda kendini ifade etmekte zorlanıyorsun. Sevgini ifade etmekte zorlanıyorsun. Dostluğunu ifade etmekte zorlanıyorsun. İlişkilerini nasıl yürütebileceğin konularında zorlanıyorsun. Bunların da hepsinin geçmiş bağlantıları var. Bunları da ancak bu şekilde halledebilirsin. Astrolojiyle, tetayla, caz eğitimleriyle, danışmanlıklarıyla Aile dizimiyle bunların sorunların kaynağına inersen, yüzleşebilirsen şu maviliklerin bütün güzelliklerini yaşamaya başlarsın. Sadece bu yıl başlangıç olur. Seneye ve ondan sonraki senelere de bu ışıltıyı, bu parlaklığı yansıtmaya devam edersin. Onun için kendine birazcık bu noktalarda derin kazılar yap sevgili Oğlak. Bunu bak ikinci kez yazmışım. Israrla söyle der gibi yani. Evet, bu senenin olası rahatsızlıkları neler olabilir sizler için? Sağ diz kapağı, dizin arkası çukur bölgesi ve kıkırdağı, sol uyluk kemiği, sol taraftaki damarlar, yanak kemiği, yemek borusu, akciğer, akciğer iltihaplanması, anksiyete, apse, alkol bağımlılığı, karın boşluğu, eğri karın kasları, sünnet derisi, özellikle sünnet olan çocuklar için bu sıkıntı biraz daha fazlaca gündeme gelebilir. Ayak lefleri ile ilgili tanı, teşhis, tedavi süreçleri hayatınıza aniden girebilir. Bunlarla ilgili süreçler yorucu olabilir. Ama kendinizle ilgili sıkıntıları hissettiğiniz zaman da lütfen doktor kontrollerinizi, tahlillerinizi ihmal etmeyiniz. Kendinize değer veriniz efendim. Söyleyeceklerim. Bir de bu senenin zorlu zamanlarını söyleyeceğim. Çünkü güzel zamanlarını söylemeyeceğim. Güzel zamanları bayağı bir var. Sadece şu zorluklardaki noktaları kırılma noktası olarak aklınızda bulunsun diye anlatıyorum. Söylüyorum. 22-30 Aralık, 21-31 Mart, 25-29 Haziran, 6-7-8 Temmuz Sirius zamanı, 8-9-10 Ağustos, 30-31 Eylül, 6-7 Kasım, 3, 11, 16, 18 Aralık tarihleri zorlayıcı, kısıtlayıcı, işte hani bahsettiğim gibi senin bilinçaltında yatan, ruhunun karanlığında yatan, çözemediğin konuların gün yüzüne çıkıp kırılma noktaları oluşturabileceği durumları ortaya çıkarabilir. Bunlarla yüzleşip kendinle hesaplaşabilirsen kendinden yeni bir kendin yaratırsın ve o maviliklere, o güzelliklere, o şanslara, bereketlere, bolluklara erişebilirsin sevgili Oğlak. Evet sevgili Oğlak burçları, tadımlık küçük sunumumuz bu kadardı. Sen ve sevdiklerinle sağlıklı, sıhhatli, mutlu, güzel bir yıl geçirmenizi diliyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Hoş kalın, hoşça kalın. Görüşmek dileğiyle. Mutlu yıllar.